Fırtına kazada rol oynadı mı?
Arkadaşlar Tim Kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Radyosimülasyonlar F-28'in havalarında yarım saat içinde kar yağışının çarpıcı derecede arttığını gösteriyor.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi biraz <laughs> şey yaptım. Arkadaşlar bugün sizi gördüğünüz gibi elimdeki Brawl Stars karakterleri var arkadaşlar.
Artık araştırmacıların bir teorisi var. Başka sebepler de bulabiliriz. Ama kanatlardaki kar ve buzun kesinlikle alakası yok.
İşte bunları şey yapacağız. Oynayacağız.
Kabin görevlisi Celia Hartwig'in ifadesi önemli bir gösterge.
Kule yapmaya çalışacağız. Çünkü uçları birazcık bükük. Onlarla acaba kule yapabileceğim mi?
Kalktığımız an kanatların büyü ve parlak olduğunu gördüm.
Çok merak etmiyorum. <laughs> Ama yine de merak edenler vardır arkadaşlar. Ama tabii ki de birazdan
Ekip F-28'in kılavuzuna bakıp buzlanma karşıtı sistemlerinin boyutunu öğrenmeye çalıştı.
yapacağım. Arkadaşlar birkaç kat yapalım. Sonra zaten bırakacağım ben.
Kanatların sadece hücum kenarlarının olduğunu keşfetti.
Ama video harici yine de oynayabilirim. Zaten arkadaşlar ben
Yani Hartwig'in kanadın üzerinde gördüğü gözükmemesine rağmen.
video harici bayağı bir oyun oynuyorum. Ders de yapıyorum. Arkadaşlar bak artık bak bu korona günlerinde zaten okula da gidemiyorsunuz.
Araştırmacılar şimdi kazada uzmanların kanat geriliminin birikmesinin büyük rolü olduğundan şüphe.
Bakın kitaplar okuyun arkadaşlar. Öğretmen bize 10 tane hikaye kitabı verdi. Ben onları okuyorum.
Için sonradan mühendisler kaza simülasyonları yapmaya başladı.
Şu anda ben 9'a geçtim. Üzerinden kaç ay geçti bilmiyorum. Ay değil de gün geçmiştir.
Iceberg'ların maruz kalmış olabileceği
Değil mi? Herhalde.
ve benzeri türler deneylere dair iyi veriler elde ettiler.
Biz de bilmiyoruz. Bu arada size bundan olanlara
Simülasyonlar F-28'in kanat açısı yüzünden küçük bir buz birikmesinin bile
çok iyidir. 6 yaş ve üzeri arkadaşlar. Yani 5 yaşındakiler oynayamaz ama o kadar kötü bir oyun değil yani.
gösterdi. Bulgular şahitlerin gördüklerine dayanıyor.
Oynayabilirler. 2 oyuncu ile oynanıyor arkadaşlar.
Daha yeni havalanmıştı.
Karakter kartı 64 tane.
Girince kalkışı yumrukladı ve ağaçlara çarptı.
Ödül ceza kartı 30 tane. Bir tane oyun haritası var şurada.
Kanadına gelene kadar yavaşladı.
Gördüğünüz gibi. Size şimdi göstereceğim arkadaşlar.
Ekip artık kanatlardaki buz birikiminin kazanın ana nedeni olduğunu biliyor.
Arkadaşlar yorumlara Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter ne?
Ama bu sonuç ilginç bir soru doğurdu.
Ben Brawl Stars'ta en sevdiğim karakter herkes bilir de zaten Leon arkadaşlar.
Diamond'ların neredeyse tüm sistemi havalanları hangi teknolojide
Zaten dünyanın tahminimce dünyanın %80'i Leon'u seviyordu. %90'ı da Spike seviyordu.
Kaptan Doğru buz temizleme talep etmedi.
Öyle diyelim. Şu anda bir adet harita var. Şöyle göstereyim.
Araştırmacılar personel kayıtlarında
Şöyle bir adet arkasında Brawl Stars yazan bir şöyle bir harita var.
buzlanma endişeleri yüzünden uçuş ertelenmiş. Hatta iptal edilmiş gibi göz Öyleyse niye kaza günü bunu yapmadı?
Arkadaşlar kartlarımız bunlar.
O sabah Dryden havaalanında olan başka bir pilot cevabın bir kısmını bize.
Şunlar. Şöyle. Ödül ceza kartları da bunlar arkadaşlar. Şimdi bunlara biz öbür videoda oynayacağız arkadaşlar.
Morwood'un Air Ontario'yla telefonda öfkeyle konuştuğu görülür.
Siz de öbür videoyu çok merak ediyorsunuz değil mi?
Ben de size onu söylemeye çalışıyorum. Tamam, ne yapmalıyım peki?
<laughs> İyi, iyi.
Söyleyin bana. Hayır. Siz çözün.
Ama ben Barley'in atışlarını çok seviyorum.
Bu önemli bir ipucu. Ekip şimdi tartışmalar arkasındaki sebebi öğrenmek istedi.
Çünkü o hizalıyor. Öbürleri direkt mermi atıyor, adam kaçıyor ama Barley'in geniş olduğu için adamlar kaçamıyor.
Kaptan Morwood'un neden kanatlardaki buzu temizletmediğini bu açıklayabilir mi?
Yani kaçarsa da yavaşlıyor.
Uçağın uçuş kayıtlarına baktıklarında kaza günü
Onun için güzel Barley.
uçağın yardımcı güç ünitesinin çalışmadığını keşfediyor.
Bu arada içinde kalemlerim kalmış. Bir de iki tane başlangıç piyonları var.
Yardımcı güç ünitesi, motorları çalıştırmak için gerekli gücü veren bir jeneratör.
Mesela atıyorsun bu. Mesela Bronco attın.
O nedenle kaptan yakıt ikmali için iki motoru da kapattığında jet açmak için yardımcı güç ünitesine bel bağlar.
Bronco canı can boş ver atak. Atağa bakıyorsunuz.
Ama yardımcı güç ünitesini kullanamıyorsa motorları da kapatamaz.
Gördüğünüz gibi 1100.
Yani 13.63 sefer sayılı uçak bir motoru çalışırken yakıt almak zorundaydı.
Sonra atıyorum Poco'yu atıyorsunuz. Veya Poco değil Nita'yı yapalım.
Air Ontario Sendikası motor çalışırken buz temizlemeyi yasaklıyor.
Nita'nınki de 800. Şu anda Bronco kazanıyor ve o Bronco kim attıysa o bir piyon ilerliyor.
Sonra motorları kaçabilirdi ve uçağı havalandırmasına gerek yok.
Yani bilmeyenler için söylüyorum.
Bu da uçak kabinini epey tehlikeli hale getirirdi.
Sonra bunlardan şöyle şöyle kale yapabileceğiz.
Morwood iki motoru da kapatsaydı uçağı tekrar çalıştırabilecekti.
O da öbür videoda. Şimdi size tanıtıyorum. Bu tanıtım videosu. Ama eskiden tanıtım videosunu ne derlerdi sen söyledin mi?
Uçağı orada hapsedip yolcuların otel ücretlerinin ve diğer ekstra masraflarının
Arkadaşlar şartlık bir şey diyordu babam.
Jenerik mi?
havayolu şirketine yansımasına yol açardı.
Jenerik. Evet herhalde.
Tamam, ne yapmalıyım peki?
Bu Brawl Stars şeyini arkadaşlar.
Bundan sorumlu tutulurdu. Hayır.
Arkadaşlar Brawl Stars dünyada oynamayan, yani büyükler oynamaz da
Siz çözün. Telefondaki konuşma bu senaryoyla ve durumdan memnun olmamasıyla ilgiliydi.
çocuklarda oynamayan var mıdır bilmem kızlardan.
Ama başka seçeneği yoktu.
Benim bir arkadaşım var.
Hava kötüleşiyor. Sorun ne? Epey kar yağıyor. Yakıtı kapalı olacak gibi.
Onunla oynamaya çalıştık.
Ama yine de kalkış sınırda bekliyor.
Arkadaşlar biz oynamaya çalıştık ama yani oynayamadık.
Araştırmacılar kanatlardaki karın sınırı aşmadığını keşfediyor.
Zaten niyeyse arkadaşlar hep mavi takımda oluyorsun.
Karın altında saklanan şey uçağın sırrı.
Hiç kırmızı takımda olamıyorsun.
Uçağın kanatlarındaki yakıtın sıcaklığı -40 dereceye kadar düşebilir.
Böyle şeyler de var. Adet mi ne?
Buz gibi olan yakıt kanadın metal yüzeyini de soğutur.
Adet mi ne? Bilmiyorum.
Kar buz soğuk yüzeye değdiğinde anında donup gözle zor görülür bir buz katmanı yaratır.
Arkadaşlar bu oyunu alın. Bayağı güzel. Adını bilmiyorsunuz. Olur. Bu arada Liu çıktı arkadaşlar. Yeni Liu çıkmıştı.
Tabii ki bu kanattaki hava akışına engel olur.
Onu biliyorsunuzdur.
Kaldırma ivmesini yok eder.
Leon. Arkadaşlar Leon kaç tarihte çıktı bilmiyorum.
Kenora engeldir. Neden harekete hazırız. Kenora Dryden. Morwood Motorları kapatmanın sonuçlarıyla yüzleşmek istemeyip, uçaktaki buzlanmayı temizlemeden bir üzerine kalkış yapmayı seçmiş olabilir.
Bu Brawl Stars kaç tarihinde çıktı? Yazın yorumlara. Bilenler. Bilmeyenler de bilmiyorum yazsınlar. Yorumlar şu anda açık.
Buzun kalkış sırasında parçalanacağı
Altta görüyorsunuz. 2 dakikanızı almaz. Hemen bilmiyorum.
13
Biliyorum diyenlere kalp atalım. Bilmiyorum diyenlere like atalım. Öyle diyelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Her yerde like şey olabilir.
13.60'lık sefer sayılı uçağın ardından Kanada havaalanlarının buz temizleme kabiliyetini arttırdı.
Hepinize bay bay. Bugünlük bu kadar. Değil mi baba? Evet. Görüşürüz.
Ve uçak.